Selamun aleyküm. Vallahi abilerim, kardeşlerim, siz istediniz, ben geldim. Derken şöyle söyleyeyim, Instagram'dan bir hikaye attım. Neresi neresi diye Ali Ağa dediniz. Ya balık şu anda açıkçası her yerde kesat. Şimdi her yerde kesat olduğu için de birazcık böyle her merede denemek istedim. Şimdi Ali Ağa'nın arka plajda çok meşhur bir yer burası. Buraya açıkçası Ali Ağa'da olup da bu işle uğraşan, yeni başlamış olanın da bilmediği bir yer değildir. Yiyeceğim, içeceğim, güzel vakit geçirmeye çalışacağım her zaman olduğu gibi. Video çekmek için balığa gelmedim. Balığa geldiğim için video çekeceğim. Bu mottomu çok önemli. Beni izlerken o şekilde değerlendirmenizi istiyorum. Nasibimizde varsa her zaman olduğu gibi alırız. Alsak da almasak da sizlerle paylaşacağım. Bu dönem biraz daha mera mera gezeceğim. Hep bilindik meralara gidip de balık almak var, birkaç meramız. Videolarımız da var biliyorsunuz ama hep aynı yere gitmek istemiyorum. Değişik meraları da görmek istiyorum. Sizlere de tanıtmak da istiyorum. Çünkü herkes belli başlı noktada toplandığı zaman bu sefer ben de gittiğimde yer bulamamaya başladım. Yapacak bir şey yok. Hadi bakalım av başlasın. Şimdi gene bu avımda şöyle takımlarımı göstereyim. Sonsuz gezer. 140 gram kurşun. Burası biraz sığ olduğu için biraz daha abanmamız lazım gelecek. 0.34 şu anda Ghost'um var. Şöyle göstereyim. Çin kurdunu bu şekilde taktım. Öbürkünde Decoy KR24'ün 2 numarası var. Şu an bunda da Circle iğne, Ryobi'nin bir iğnesi var. Dediğim gibi her şeyi deneyeceğiz. Elimde şu anda iki tane yem var sadece. Bibi ve Çin kurdu. Diğerine bibi taktım. Buna Çin kurdu taktım. Hadi bakalım. Paralel de atmak istemiyorum ama öbürkünde attığım yer var. Ufak şöyle bir kafa üstü atış. Bu ara açıkçası çoğu merada balık gece yapıyor. Yani gündüz balık alıp alamayacağımızı bilmiyoruz ama bakacağız. Dediğim gibi turistik amaçlı bir gezi gibi mi olacak? Yemeli, <laughs> içmeli ama ya da güzel bir av mı olacak? Hep beraber göreceğiz. Şu an oltalarım suda. Ben şimdi o kıyıyı şöyle bir göstereyim size bak. Her taraf darmaduman.
Çünkü daha düzeni kurmadım. Ben bir düzenimi kurayım. Bir yarım saat sonra. Hadi bakalım. Görüşürüz. Hadi oğlum. Arkadaşlar çok güzel bindirdi. Almış olabilir mi bu? Hadi. Hadi oğlum. Boşalttı gibi ama. Çin kurdu. Oo, uf. Of. Of, bu ne lan? Arkadaşlar anam. Yavaş yavaş. Çok güzel aldı. Geliyor. Hadi bismillah. Hadi bakayım yavaş. Yavaş koçum. Seni kaçırmamam lazım. Çok güzel. Kiloya yakın bir balık geliyor. Kiloya yakın bir balık geliyor. Ya, ne oldu lan? Bana doğru yüzüyor olması lazım. Kafasını çevirttirmedim çünkü. Kıyıya paralel paralel geldi. Gel oğlum. Gel. Gel bakayım. Gel. Gel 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 gel. Gel gel gel. Uf uf uf. Uf gel koçum gel. Gel gel gel. Çupra mı lan bu? Çupra. Uf. Çupra çok güzel çupra. Uf aslanım benim be. <laughs> Koçum benim be. Çin kurdu efsane şov yaptı şu anda. Of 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 of. Kafadan pay biç diyeceğim ama biçmene gerek yok. Yani baş edebilirsin gerçi. Gövdeden de pay biçebilirsin. Amanın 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 amanın. Sessiz. Yem Çin kurdu. Of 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 of. Basışı zaten siz gördünüz mü? Oğlum bir yem ipi bir git la. Basışı zaten siz gördünüz. Bu varsa daha devam vardır burada. Hadi bakalım sessiz devam hadi. Dostlar bak. İğneyi şu şekilde açtı. Ağzından çıkan bütün yem de gördünüz. Ya başkasının ne yaptığı beni ilgilendirmez. İş yapan yemi ve takımı her zaman gösteririm. Ryobi'ye kızgınım biliyorsun ama balığı gene o aldı. Ve Çin kurdu. Hadi. <laughs> Balık iki defa vuruş aldım. Zaten gördün. Onun dışında başka bir hareketi yok. Bari en azından ateşimizi yakalım.
Reklam falan değil, şöyle göstereyim. İnternetten bir tez bir sabuk yakılan bir kömürlerden aldım. İkisi bence daha bir mantıklı uyum sağlayacak gibi görünüyor ama bir bakalım, bir masanın üstünde hemen böyle çaydır, kahvedir, ne bileyim ufak çaplı tek kişilik mangal falan filan. Kafamda öyle şeyler var. Tabii kömür işimizi <laughs> görecek mi çok merak ediyorum. İlk defa kullanacağım bunu. Trendyol'dan aldım sanırsam. Vay top top bak. Şöyle çıkıyor içinden. Of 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 bacana. Aldı gidiyor. Allah. Yavaş daha Dari de duydu mu? Hadi oğlum. Kalamayı öyle bir boşalttı ki. Hadi be oğlum. Buna bibi taktım. Şimdi bir tur bir 20 dakika, 15 dakika bir vuruş alamazsan şöyle bir çek. Hem yemi hareket ettir. Belki attığın yerde otluktur, taşlıktır. Hem de ya da balığın dikkatini çekebilirsin. Yani her şeyi birinden duymaya gerek yok. Ben hep aynı şekilde yaparım. Şimdi bak buna bir vurdu, bir asıldı, büyük ihtimalle alamadı. Bu şekilde büyük bir vuruş aldığınız zaman, mesela ben bunu diğer balıkta da aldım. 5 dakika bekle, fazla bekleme. Zaten bir daha vurmazsa bilin ki eğer bir de yumuşak yem kullanıyorsan o yem gitmiştir. Daha fazla yem olmadan iğneyi de suda tutmanın bir mantığı kalmaz. Aklında bulunsun. Hadi bak. Şimdi arkadaşlar da görsünler.
Pardon.
Ne demek canım? Yanıp yanmadığını anlayacağız. Şu an bir tutuşma var gibi. Bacanak. Eğer bu zaten bu şekilde hiçbir çalı çırpı <laughs> zıvır olmadan yanarsa ben bu kömürlerden başka kömür kullanmam.
Hayır, biz de kullanmayız zaten.
Ya birader gerek yok. Bunu bu şekilde bir yarım 20 dakika yakıyorsun. Et falan koymuyorsun üstüne. 1,5-2 saatte köz yapıyormuş.
Şu an yani.
Yandı. Arkadaşlar şu anda yandı. İndirimdeydi. Bunu da dediğim gibi herhangi bir şey firmayla bir ilişkimiz yok. Yandı yandı kanka. Trendyol'dan aldım yani.
Vuruş yok ama vuruş kadar değerli bir şey daha aldım sudan. <laughs> Ben son kurşun kurtardık. Yeni tazeleyeceğim. Bu arada saat 12.30. 2 veya 3 vuruş aldım. Ya bu güzel esasında. Yani bu merayı gece daha önce hiç denemedim ama bir ara bir deneyebilirim. Bugün akşam üstüne kadar av yapasım var. Şimdi birazdan bir çayımı falan içtim. Yemek falan da yemek faslına geçeceğim. Çünkü acıkmaya da başladım. Balık şu an kesti. Ufak balık vuruşu da yok. Bu bence iyi bir şey. Yani en azından bizi uğraştırmıyor. Attığımız yemlerimiz güzelse tazeliyoruz, düzeltiyoruz, geri salıyoruz. An ve an, çünkü burada ilk defa avlandığım için çoğu Aliağalı burayı biliyordur ama ben biraz herkesin geldiğinin biraz daha kıyı tarafına doğru geldim. Drone'la da çekim yaptığım için tekrardan göreceksin detaylı şekilde. Her zaman olduğu gibi merayı A'dan Z'ye her zaman kardeşiniz veriyor. Sonra kendim gidip yer bulamasam da sizin için yeni meralar bulacağım. Bir sonraki avım da yeni bir mera olacak. İlk defa bir av yapacağım bir yer olacak. Hadi yeni tazeleyip gönderelim. Evet. Arkadaşlar acıkma başladı. Saat oldu 1. Gösterdiğim vuruşlarım ve aksiyonun dışında herhangi bir başka bir şey almadım. Hop balık. Yapacak başka bir şey yok. Oh. Ah. Yanıyorsun Fuat abi. Ah. <laughs> Life is good. Seviyorum bu hayatı.
Arkadaşlar aldı galiba. Hadi. Hadi bismillah bakayım. Saat 3'e geliyor. Hadi bakayım oğlum. Evet. Evet. 4 saat aranın arkasından aldı. Ama yavaş. Yavaş. Ah. Yavaş gel. Yavaş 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 yavaş. Çupra galiba. Yapma. Çok fazla kamışı kaldırmıyorum siz görebilin diye ama. Hayır. Hayır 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 hayır. Yapma, salmış olma. Hayır hayır gel. Gel gel. Sakin sakin gel. Sakin sakin gel. Sucuğumu da yedim zaten. Hadi bismillah. Gel koçum. Gel bakayım abine doğru yavaş yavaş. Yavaş yavaş geliyor bak. Sakin. Sakin. Büyük bir şey değil. Yine ama en azından güzel bir çupra. Bakın sudan çıkardım. Ağzına bak. Bak. Yem, Çin. Bana sakın reklam demeyin. Bir malın, ürünün veya şahsın reklamını ürünün kendisi yapar. Hadi bakalım. <laughs> Oh. Geçen sefer bayağı fazla ses çıkardık. Bu sefer ses çıkarmadan devam. Devam. Balık Çin'e basıyor. Yani Çin kurduna basıyor. Hemen uzatmadan bir daha atalım. Yani bibiye vuruş aldıramadım ya. Bakın hızlı hızlı videoyu ara vermeden ikiye kesiyorum hayvanı. Bunu takıyorum. Yemi falan yok. Hiçbir şey yok. Çünkü merada şu anda harami yok. Bu arada yem de burada. Yani esasında bunu atabilirim. Ama şu anda balık biraz seyrek olduğu için o riske hiç giremeyeceğim. Yemi bu şekilde takıyorum. Zaten tekrardan videonun sonunda teker teker hangi yem, hangi iğne, detay hepsini yine vereceğim. Hadi bakalım. Yazın açıkçası buraya bir dalacağım. Nedir ne değildir bir göreceğim. Çünkü yüzmedim hiç bu tarafında. Kumluktur ama o dip tarafta bir şey olduğunu düşünüyorum. Genelde çünkü çupralar tesadüfen pek fazla bulunmazlar. Birisi tesadüftür ama ikincisi değildir yani.
Çok fazla abanmayacağım. Zaten bunu çok fazla bir mesafeden de almadım yani. Hani bir 90'ları yüzünde aldım. Kafa üstünde de ileri bak. Bir adım, iki adım koy ver gitsin. Gölgelerin gücü adına. Hadi bakalım. Dostlar, şimdi avı bitirdim. Yani akşamüstü saat şu anda 4:30 falan. Yoruldum da zaten. Günün şampiyonu yine her zaman olduğu gibi söylediğim gibi, yani her zaman tabii Çin kurdu olmuyor ama bu avda gerçekten Çin kurdu oldu. Açıkçası bibiye vuruş bile alamadım. Niye öyle olduğunu da bilmiyorum. Yani bu her zaman da böyle olmaz. Onun da farkındayım ama Çin kurdu bu sefer çok fark yarattı. Açıkça söyleyeyim, sabah iki tane bibi taktım. İki tane bibi taktığım bibiye bir tane vuruş alamadım. Bibiler de komple attığım gibi geri geliyor ve hala da aynı bibiyle avlanıyorum. Öyle söyleyeyim. Bir tanesi Çin kurdu var. Hep aynı Çin kurdunu, yani Çin kurduyla aldım balıkların hepsini. Sudan çıkar çıkmaz ağzını da gösterdim. Bakabilirsiniz. Bedenim 0.34 Ghost'undu. İğne Ryobi 1025 2 numara 2 balığı da o aldı. Çünkü Çin kurdunu ona takmıştım. Dekoy KR24 3 numara ve 2 numara vardı. Bir değiştirdim onu. Bir öyle yaptım, bir böyle yaptım ama yine de herhangi bir, yani bugün olay bu. Şimdi bugün Çin kurdunun iki balığı da şu şekilde aldım. Yani garip. Şöyle bir hemen iğnemizi bir takalım da. Şuradan bir geçirelim. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane çevir. İğneyi şuradan geçir. Ben şimdi takımlarla alakalı ayrıyetten video paylaşacağım. Bu şekilde bağlıyorum. Saçak üste bakıyor. Yani normalde böyle yapmayın. Saçak üste baktığı için yemi sokarken yem yıpranmıyor. Yani bunu tavsiye ederim. Bu çok sağlam da bir düğümdür. Açamazlar. Açılmıyor. <laughs> Yani gördüğüm balıklarımı yıllardan beri hep bunlarla alıyorum. Şimdi iğnemiz bu. Nasıl taktık? Hepsini o şekilde aldım. Hiç herhangi bir şekilde yem ipi kullanmadım. Hatta bir tanesini, sonuncusunu yem şişi kullanmadan bile taktım arkadaşlar. Garibinize gelecek biliyorum ama şöyle şu boyu alayım. Komple mesela ben yem şişi kullanmadan da takabilirsiniz bunu. Nasıl takabilirsiniz ama orada birazcık el işçiliğinize dikkat etmeniz lazım. Bak şu kobrayı alıyorsun.
Circle'da biraz daha zor. Ağzından değil. Ağzının altından soktum. Çeviriyorum. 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 Bak. Sağ parmağımın olduğu yere birikti ya. Çek. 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 Aynı şekilde çekmeye devam et. Şu an hayvanın suyu daha akmadı. Ama çok dikkatli davranmanız lazım. Yani yem ipi, yem şişi diyoruz ama ya her zaman ürünlere muhtaç değiliz. Sonunda da böyle bıraktım. Bak. Ne yem ipi var, ne yem şişi var. Sadece Çin kurdu ve iğne. Son aldığım. Aha da şu ikincisini o şekilde aldım. Dediğim gibi ben de her zaman neyse onu gösteririm. Bizim artısına eksisine gerek yok. Kendimi küfrettirmeye bu saatten sonra, bu yaştan sonra hiçbir şekilde ihtiyacım yok. Benim dediğim gibi hani bu yemleri bize ücretsiz gönderiyorlar bana. Ben çünkü bana konuştum. Kullandığım yemler bunun. Lakin ücretsiz göndermeden önce de ben bu yemleri zaten kullanıyordum. Ya iyi olan ürünü her zaman kullanırım. Başka ürün gönderen arkadaşlarımız da var, avbayilerimiz de var. Onlara da çok teşekkür ederim. Lakin kullanıp beğenmediğim hiçbir ürünü, daha önceki videolarımda da bunu söylemiştim. Arkadaşlar para için ben onun reklamını yapmam. Dediğim gibi ben kendime küfrettirmek istemiyorum. Gerek de yok, ihtiyacım da yok ama kullandığım ürünü iyiyse tabii ki de masraflarımız var. Masraflarımızın bir kısmına bize bunlar yardımcı olursa bundan zevk alırız. Ama para için de hiç kimseyi yanlış yönlendirmem. Şu an bugünün şampiyonu bu. Belki yarın başkası olacak. Hadi bakalım. Rast gelsin. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet.